Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Neredeyiz? yirmi iki Edirne'deyiz. Mimar Sinan'ın en büyük camisi olan, eseri olan Selimiye Camisi var. İlaveten de en yüksek minareli camimiz var. En küçük ca-, en küçük boyda camimiz var. Bunların hepsi on ikinci, on üçüncü, on dördüncü yüzyıldan kalma. Bundan beraber Edirne'ye geldiğinizde mutlaka Edirne ciğeri, ilaveten de tencere köfteyi yemeden sakın te-, Edirne'yi terk etmeyin arkadaşlar. Bugün altmış dördüncü Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali çekeceğiz. Ağırlığımız o olacak. Herkesi yirmi iki Edirne Trakya'ya bekliyoruz. Herkese iyi gezmeler ve iyi tatiller. Arkadaşlar, UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak kabul edilen yirmi iki Edirne'nin simgesi olan Kırkpınar Yağlı, Yağlı Güreşi. Çok güzel. Tek Edirne'nin tam ortasında çok özel bir anıtı var arkadaşlar. Heykeli var. Pehlivanlarımız var. Baş pehlivanlarımızın heykeli ve anıtı var arkadaşlar. Herkesi yirmi iki Edirne'mize bekliyoruz. Herkese iyi gezmeler. Arkadaşlar, tarihe tanıklık edeceğiniz saray içi Er Meydanı. Nerede? yirmi iki Edirne'de efendim. Herkesi Er Meydanı yirmi iki Edirne'ye bekliyoruz. Herkese iyi tatiller, iyi gezmeler. Çok özel sürprizler var. Hep beraber gezeceğiz. Burada da sizi görmek istiyoruz. yirmi iki Edirne, Edirne'deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, saray içi Er Meydanı'nın girişine Kanuni Köprümüz var. Yaklaşık olarak on üçüncü yıldan kalma çok özel bir köprü arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar, hem Türkiye'de hem dünyadan çok büyük ilgi var arkadaşlar. Yaklaşık yüz elli ülkenin turistleri burada ve, e, Türkiye'mizin, Türk insanının her ilinden çok özel insanları var arkadaşlar. Arkadaşlar, Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali'ne hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediye Başkanımız Avukat Filiz Gencay Akın Hanımefendi sizi karşılıyor. Burada çok özel güreşler ilaveten çok özel sürprizler var. Tarım aletleri var, hayvancılık var, ziraat ürünleri var. İlaveten hediyelik eşyalar var, yöresel ürünler var, teknoloji var. Herkese güzelce hitap eden çok özel, e, festivallerden biri arkadaşlar. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi bin sekiz yüz altmış yedi yılında kurulmuş. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi'ne çalışana, emeği geçen ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Emniyet Müdürlüğü'nün tüm kolluk kuvvetlerine teşekkür ederiz arkadaşlar.
Canlar, dostlar, arkadaşlar, tarihi saray içine hoş geldiniz. Herkesi yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün yirmi iki Edirne'ye bekliyoruz arkadaşlar. Herkese iyi gezmeler ve iyi tatiller. Arkadaşlar Kırmızı Elma'dan sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Hep beraber gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya devam ediyoruz. seksen altı milyon insanın yaşay-, yaşayıp da görebileceği üç tane çok önemli ilimiz var. Birincisi sıfır beş Cennet Amasya, ikincisi otuz dört İstanbul, üçüncüsü de yirmi iki Edirne. Neredeyiz arkadaşlar? yirmi iki Edirne'nin ilimizin çok özel yerindeyiz. Bu sırada Edirne'yi görmek için yirmi iki tane özel neden var arkadaşlar. Onun için herkesi yirmi iki Edirne'ye yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün bekliyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi'nin düzenlediği altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali efendim. Er Meydanı burası.
Evet.
Yaklaşık on dördüncü yüzyıl, ne demek? on üçüncü yüzyıldan beri devam eden önemli oyunlardan, en iyi sporlardan biri efendim. Er Meydanı'ndayız arkadaşlar. Herkesi Er Meydanı'na bekliyoruz. yirmi iki Edirne'deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sonra Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi Baldosu çok özel konser verecek arkadaşlar. Bembeyazların içinde. Arkadaşlar karşıdakiler ölümsüz pehlivanlarımız efendim. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel anıt yapılmış. Burada en çok başarılı olan, e, Kırkpınar güreşçilerimiz arkadaşlar. Karşıdamızdaki güreşçilerde ölümsüz güreşler en çok altın kemeri kazanan, en aşağı beş defa, on defa kazanan güreşçilerimizin çok özel anıtı arkadaşlar. Heykeli burada görüyorsunuz. Arkadaşlar tarihi ve geleneksel Kırkpınar yağlı güreşleri bin üç yüz altmış bir tarihinde Kırkpınar Çayırı'nda başladı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında yirmi iki Edirne saray içine alındı. Kırkpınar Pehlivanı, Pehlivanı Türkiye Pehlivanı baş pehlivanıdır. Davetliler kırmızı dipli mum ile yapılır arkadaşlar. Gerçekten çok özel.
Arkadaşlar Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali, altta İngilizcesi var. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu, ilaveten de Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali somut olmayan dünya mirasına alınmıştır. on altı Kasım iki bin on yılında arkadaşlar UNESCO insan, insanlığın somut olmayan kültür mirasıdır efendim. yirmi altı on bir iki bin on tarihinde gurur duyacağımız çok önemli kültür miraslardan biri efendim. Kırkpınar Plaj altı yüz altmış dördüncü yılımız arkadaşlar. Pehlivanlar içinde en meşhur olan Adalı Halil pehlivanımız tam on sekiz yıl boyunca Kırkpınar baş pehlivanı oldu arkadaşlar. En çok kazanan baş pehlivan Adalı Halil. Halil. Arkadaşlar yirmi iki Edirne Kırkpınar Yağlı Güreşleri UNESCO tarafından dünya mirasına alınmıştır iki bin on yılında arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali'nin tarihini an-, anlatıyor arkadaşlar. Hem Türkçe hem İngilizce. Biliyorsunuz Kırkpınar yirmi iki Edirne'nin bir Edirne'nin efsanesidir bu. Evet arkadaşlar. Burada altın kemerler var. Alınan, e, güreşçilerimizin isimleri yazıyor. Hem Türkçe hem İngilizce. Burada yine Kırkpınar ağaları var, ağaları var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yıl itibariyle yazıyor. İlaveten karşımızda yine Kırkpınar baş pehlivanların İngilizce ve Türkçe yazıyor sırayla arkadaşlar. Yine burada İngilizce anlatıyor arkadaşlar. İlaveten pehlivanın tanımı var. İlaveten Kırkpınar Ağa'nın tanımı var. Hem Türkçe hem İngilizce arkadaşlar. İlaveten Kırkpınar'ın kül-, kültür kimlikleri var arkadaşlar. İlaveten de olmazsa olmazı şeyler var efendim. Müzik, eğlence ve davul zurna var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem Türkçe hem İngilizce yazıyor. İlaveten de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki, eme-, egemenlik kayıtsız sarsız, sarsız Türk milletindir der. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Hem Türkçe hem İngilizce. İlaveten burada da Kırkpınar Marşımız var arkadaşlar. Dünyaca meşhur olan. Söz müzik Beyazıt Şansı beyefendiye ait arkadaşlar. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi'ne, çalışana, emeğe geçen ve tüm sporculara, tüm yöneticilere teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar, Kırkpınar Güreş, bitmeyen güreşin devam ede-, devam eden efsanesi. altı yüz altmış dört yıldır devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası da yirmi iki Edirne'nin dünyaca meşhur olan lezzet çarşısı arkadaşlar. Çok özel lezzetler var, özel tatlar var. İlaveten yöresel lezzetler var arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Herkesi buraya yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün bekliyoruz. Lezzet çarşısına.
Arkadaşlar yirmi iki Edirne'nin çok özel lezzetleri, tatları vardır. Bunun için en önemlisi olan ciğeri ve tencerede köftesi dünyaca meşhur efendim. Buraya geldiği zaman mutlaka ciğerin tadına ve tencere köftenin tadına bakmadan sakın Edirne'den başka bir yere gitmeyin arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar çok özel bir yere geldi. Çok ilgimi çekti. Burada sanatçımız Mehtap hanımefendi var. Sizi tanıyalım kısaca hanımefendi.
Ee, Ben Trakya Üniversitesi'nden Güzel Sanatlar Eğitimi Resim İşi Öğretmenliği bölümünden e, Mehtap Kodaman, doçent doktor.
Bu sırada bu mesleğe ilgi duymanız nereden başladı efendim?
Çocukluktan tabii ki herkes sanatçı doğar fakat e, sanatçı olarak devam etmez.
Evet. Evet. Evet.
Bazıları ısrar eder.
Hmm.
Bizim de, bizim de öyle oldu.
İlaveten de, ilaveten de bu mesleğinizin sanatın güzel tarafı nedir?
Sanatın güzel tarafı paylaşmak, e, yaptığı
Evet. Bu sırada çok güler yüzlü bir sanatçısınız.
Çok teşekkürler. Duygu, düşünce, bilgi, beceri bunları e, paylaşmak.
Hı.
Yoğun e, çalışmalar.
İlaveten, ilaveten de bu mesleğimizin e, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı tarafından verilen bir eğitim var mı?
E, evet, ben doktor adayım.
Evet.
E, Trakya Üniversitesi'nden yüksek lisansa kadar Trakya Üniversitesi'ni takip ettim. Duvar süsleme sanatlarıyla başladım yüksekokulda. Lisansım e, resim işi öğretmenliği, yüksek lisansım resim işi öğretmenliği, Marmara'da doktoramı yaptım. O da resim işi öğretmenliği.
Bunu Hı.
Doçentliğimi aldım. Ne inşallah profesörlük için hazırlanıyorum.
İnşallah.
Kitaplarım e, baskıdaydı, az kalmıştı, basılacaktı.
Evet.
Onlar yetişmedi.
Evet. Sağlık olsun.
Bir dahaki sefere kitap da imzalayacağız.
Bunun yanında da e, bu sanata ilgi duyan gençlerimiz, anne baba ne yapsınlar? Önemli olan bu kısım.
Gençlerimize destek olalım.
Evet.
Ee, her şeyi maddi çerçevede düşünmeyelim. Çocukta yetenek varsa, işini seviyorsa daha sonra onun maddi boyutu gelecektir.
Hı.
Ee, o yüzden destek olalım. Neye istidadı varsa ona yönlendirelim.
Bu değerli bilgilerin için, güler yüzü kalbin ve yüreğin için, el emeğin için teşekkür ederiz.
Ee, ben de ilginize çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler, saygılar.
Hürmetlerinize saygıyla eğiliyoruz efendim. Teşekkürler. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediyesi'nin üreten kadınlara çok büyük desteği var. Kadın Emeği El Sanatları standına hoş geldiniz. Ne diyor bu standta?
Emek var, sevgi var, güler yüz var, saygı var, ruh var ve renk var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık yetmiş tane üreten kadınımız var. Önümüzdeki yıl bunlar e, Türkiye Cumhuriyeti Edirne Belediye'nin öncü, öncülüğünde kadın kooperatif, üreten kadın kooperatif kuracaklar. Güçleri, maddi ve birikimleri birleştirecekler arkadaşlar. Burada üreten kadınlarımızın yaptığı ürünler var, el emeği var. Özellikle kadınlarımızın, genç kızlarımızın ve gençlerin çok beğendiği ve hediye edeceği çok güzel ürünler var arkadaşlar. Tamamen el yapımı arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok özel hediyelik eşyalar var burada. Tamamen el yapımı arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar burası. Ve özellikle gençlerimiz ve kadınlarımız çok büyük ilgi gösteriyorlar. Çok özel e, çantalar var. Tamamen el emeği arkadaşlar. Görüyorsun, çok özel. Burada da bin bir çeşit el emeğinden yapılmış özel çantalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz genç kızımız var. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye'nin ve Türk milletinin geleceği olan şeyimiz Çağlar hanımefendi. Genç kızımızın yaptığı çok özel el emeği hediyelik eşyalar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trakya'da ilk ve tek gördüğüm özel bir sanat, el sanatı. Kim yapıyor bunu? Aslı hanımefendi yapıyor. Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı, lastikli, evet evet lastikli.
Evet, sosyal medyada Aslı hanımefendi'yi takip etmeyi çok unutmayın bak. Çok özel hediyelik eşyalar var arkadaşlar, bak görüyorsun tamamen. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'nin ve Türk milletinin geleceği olan genç kızlarımız, gençlerimiz. Eline koluna sağlık Aslı hanımefendi. Arkadaşlar burada Beriye annemiz, Amasyalı toprağımız, çok özel el yapımı ürünler var. Güzel çantalar var arkadaşlar. Ayrıca bu e, annemizi sosyal medyadan takip edin. Böyle güzel ürünleri herkese hediye edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, tamamen doğal arkadaşlar. Özellikle genç kızların ve kadınlarımızın en çok beğendikleri çantalar ve modeller e, Beriye annemizde, hanımefendi de alın, güle güle kullanın veya bir başkasına, sevdiklerinize hediye edin efendim. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar altı yüz altmış dört yıldır güreşlerin yapıldığı Kırkpınar Güreş Er Meydan'dayız arkadaşlar. Burası saray içinin yapıldığı, güreşlerin en güzeli, en baş pehlivanların seçildiği, yapıldığı yer arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada güreşçilerimiz güzelce güreşiyorlar, güzelce spor yapıyorlar. Ve birinci gelen baş pehlivan olarak bir yıl boyunca Türkiye'nin en iyi güreşçisi, yağlı güreşçisi ve baş pehlivan oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Beriye annemiz, Amasyalı toprağımız çok özel el yapımı ürünler var. Güzel çantalar var arkadaşlar. Ayrıca bu e, annemizi sosyal medyadan takip edin. Böyle güzel ürünleri herkese hediye edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, tamamen doğal arkadaşlar. Özellikle genç kızların ve kadınlarımızın en çok beğendikleri çantalar ve modeller e, Beriye annemizde, hanımefendi de. Alın güle güle kullanın veya bir başkasına, sevdiklerinize hediye edin efendim. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Trakya'da ilk ve tek gördüğüm özel bir sanat, el sanatı. Kim yapıyor bunu? Aslı hanımefendi yapıyor. Bak görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı. Lastikli, evet evet lastikli.
Evet, sosyal medyada Aslı hanımefendi'yi takip etmeyi çok unutmayın bak. Çok özel hediyelik eşyalar var arkadaşlar, bak görüyorsun tamamen. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'nin ve Türk milletinin geleceği olan genç kızlarımız, gençlerimiz. Eline koluna sağlık Aslı hanımefendi.